O sabah güneş her zamanki gibi doğmuştu ama magazin dünyası alışılmışın dışında bir haberle sarsıldı. Tam nişanlanacağı gün Türkiye'nin en sansasyonel kadın popçularından biri İrem Derici adını yine manşetlerde taşıyordu. Ama bu kez yeni bir şarkı, klip ya da sahne şovu değil, uyuşturucu soruşturmasıyla gözaltına alınmıştı. Ama aslında onun hayatı zaten iniş çıkışlarıyla dolu bir hikayeydi. Şöhret, aşk, sağlık, krizler, yeniden doğuşlar. Kısacası İrem Derici tam anlamıyla hayatın bütün notalarını yaşamış bir kadın. Şimdi o tüm notalara gelin birlikte bakalım ama önce genç ekibimize yaptığımız içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Gloob ailesini hep birlikte büyütelim. Başlıyorum. İrem Derici yirmi bir Mart bin dokuz yüz seksen yedide İstanbul'da doğdu. Babası Hulusi Derici o dönemin ünlü reklamcılarından biriydi. Annesi Jale Ediz ise sanatla yakından ilgilenen bir kadındı. Yani İrem hem yaratıcılıkla hem de yüksek enerjiyle dolu bir evde büyüdü. Ama çocukluğu görüldüğü kadar parlak değildi. Küçük yaşlarda kendine güveniyle ve sivri diliyle dikkat çekiyordu. Zaman zaman ailesiyle çatışmalar yaşadı, özellikle de kural tanımayan tavırları nedeniyle. Kardeşiyle arasında güçlü bir bağ vardı ama çoğu zaman evin asi çocuğu olarak anılıyordu. İrem Derici'nin çocukluk dönemine dair en ilginç anekdotlardan biri kendi burnunu bilerek kırıp ameliyat ettirmesi. Bu hikayeyi yıllar sonra kendi ağzıyla anlatıyor. Burnunu beğenmiyor, estetik yaptırmak istiyordu ama ailesi izin vermiyordu. O da bir gün kaza süsü verip burnunu kırdı, ardından ameliyat olmam lazım diyerek ilk estetiğini yaptırdı. Bu aslında onun kişiliğinin küçük bir özeti gibiydi. İstediyse mutlaka bir yolunu buluyordu. İrem Fransız Lisesi'nde okudu. Ardından Sabancı Üniversitesi Sosyal Bilimler bölümünü bitirdi. Bitmek bilmeyen enerjisi okul yıllarında da dikkat çekiyordu. Aynı zamanda müzikle daha ciddi şekilde ilgilenmeye başladı. Müziğe çocuk yaşta piyano çalarak adım attı. Babasının desteğiyle küçük yaşlarda klasik müzik eğitimi aldı. Ancak yıllar geçtikçe ilgisini pop müziğe yöneltti. Hatta bir dönem İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda da eğitim aldı. İrem Derici adını geniş kitlelere ilk kez O Ses Türkiye yarışmasıyla duyurdu. Yıl iki bin on birdi. Yarışmada sesiyle hem jüriyi hem de izleyicileri büyülemişti. Hadise'nin takımında yer aldı ama asıl kazanç yarışmayı kazanması değil, izleyicinin hafızasına kazınması oldu. Yarışmadan elenmişti ama herkesin aklında şu vardı: Bu kızda bir şey var. İrem Derici hayatının farklı dönemlerinde kendini evrim geçiriyorum diye tanımladı. Özellikle iki bin on yedide yaşadığı sinir krizi ve hastane sürecinden sonra bu kelime onun için bir dönüm noktası oldu. Yoğun konser temposu, ilişkiler, medya baskısı derken bedeni artık dayanamamıştı. Bir dönem yoğun bakıma kaldırıldı. O süreçte benim için her şey yeniden başladı dedi. Hastane sürecinden sonra daha sade, daha güçlü bir İrem çıktı karşımıza. Beni yıkamazsınız tavrıyla döndü sahneye. İlk single'ı Bensiz Yapamazsın oldu. Sonra Zorun Ne Sevgilim ve Kalbimin Tek Sahibine. Kalbimin Tek Sahibine milyonlarca kez dinlendi. Düğünlerin vazgeçilmezi haline geldi. Gelelim ilginç gerçekler ve yalan hikayelere. İrem Derici bir röportajında açık açık şunu söylemişti. Bazen bir arkadaşımın yaşadığı olayı kendi başıma gelmiş gibi anlatıyorum. Çünkü insanlar dinliyor. Bu açıklama büyük yankı uyandırdı ama o bunu samimiyetle söylüyordu. İzlenmek için değil, eğlenmek için yapıyorum diyordu. Aslında bu da onun karakterinin bir parçasıydı. Gerçekle kurgu arasındaki sınırı esnetiyor ama bunu her zaman mizahla yapıyordu. İrem Derici'nin aşk hayatı müzik kariyeri kadar gündemdeydi. iki bin on dörtte radyo programcısı Rıza Esendemir'le evlendi. Kısa sürede evlendiler ama birliktelikleri sadece bir yıl sürdü. İrem bu ayrılıktan sonra uzun süre depresyona girdiğini ama sonra küllerimden doğdum dediğini anlatmıştı. Daha sonra Sinan Akçıl'la yaşadığı kısa ama bol magazinli ilişki de çok konuşuldu. Sinan Akçıl ayrılık sonrası onu fazla açık sözlü bulduğunu söylerken İrem Derici ise her zamanki sivri diliyle cevap verdi. Ben dürüstüm, rahatsız olan kendine baksın. İrem Derici'nin şu anki sevgilisi Melih Konukçu adlı D J ve dansçı. İkili sosyal medyada sıkça birlikte paylaşımlarda bulunuyor. Geçmişte bir düğünde evlilik teklifi aldığı haberiyle gündeme geldiler. Sevgilisinin Burak Bulut ve Eda Sakız'ın düğününde diz çökerek yaptığı teklif karşısında Derici sonsuza kadar evet cevabını vermişti. Bir dönem televizyon programlarında kendi ilişki tavsiyelerini anlatıyordu. İlişkide kural tanımam ama asla rol yapmam demişti. Aşkı da kariyeri gibi yaşıyordu. Tutkulu, yüksek sesli ve filtresiz. Bir dönem Acun Ilıcalı'dan Survivor teklifi aldı. Kendi ifadesiyle uçak biletine kadar hazırlandı ama son anda vazgeçti. Ben orada aç kalamam, ben açken kötü bir insan oluyorum diyerek teklifi reddetti. Geçtiğimiz günlerde ise birçok ünlünün de gözaltına alındığı uyuşturucu soruşturması kapsamında saç ve kan örnekleri alındı. Kendisi bu konuda açık bir tavır aldı. Alnım açık, temizim, sonuçlar açıklandığında kapı kapı dolaşıp göstereceğim. Bu açıklaması onun o tanıdık dik duruşunun bir yansıması gibiydi. İrem Derici Türk popunun en sıra dışı figürlerinden biri. Kimi zaman sahnede bir fırtına, kimi zaman gözyaşlarını saklamayan bir kadın. Hayatı boyunca hep iki şeyden yana olduğunu söylüyor. Gerçeklik ve cesaret. Kendisiyle barışık, eleştirilerle dalga geçen, bazen kendi hikayesini yeniden yazan bir sanatçı o. Ben Hande Kızılörs, izlediğiniz için teşekkürler.